Dünya değişiyor, denetim dönüşüyor. Peki siz bu kapıyı aralamaya hazır mısınız? Sürdürülebilir ve daha iyi bir gelecek için sizi iç denetim alanında ayrıcalıklı bir lider olmaya davet ediyoruz. Eğer geçerli bir CIA ya da CRMA sertifikasına sahipseniz bu davet sizin için. Türkiye'nin ilk ve tek sürdürülebilirlik iç denetim uzmanlığı sertifika programı SİDUS başladı. Kamu Gözetimi Kurumu ve Türkiye İç Denetim Enstitüsü işbirliğiyle hazırlanan bu program hem kariyerinize hem de kurumunuzun prestijine değer katmak için tasarlandı. SİDUS sayesinde sürdürülebilirlik alanında iç denetim yaparak yönetime güvence verecek yetkinliğe sahip az sayıda uzmandan biri olacak, kurumunuza stratejik öneriler sunarak geleceğe yön vereceksiniz. Bu ayrıcalıklı katılımcılardan biri olmak için hemen yerinizi ayırın. Geleceğin denetim alanlarına bugünden hazırlanarak bir adım öne geçin.